Halkımızın başı sağ olsun, Sırrı Süreyya Önder'in ailesinin başı sağ olsun, hepimizin başı sağ olsun, partimizin başı sağ olsun. Sabır diliyorum. Sırrı Süreyya Önder yaş itibariyle de çok ileri bir yaşta değildi. 63 yaşında biriydi ama etkisi, kapsam alanı yaşından çok fazlaydı. Bugün gördük, kültür merkezinde cenazesi getirilince salon hınca hınç dolmuştu. Çok farklı düşüncelere sahip, çok farklı camialardan, sanat camiasından, siyasetin birçok farklı düşüncesinden herkes oradaydı. Duygusal anlar yaşandı. Kızı konuştu, abisi konuştu, Pervin Başkan konuştu, Tuncay Başkan konuştu, Tülay Başkan konuştu, sanatçı arkadaşları konuştu. Etkisinin kapsam alanı ne kadar derin olduğunu bugün bir defa gördük. Sonra Barbaros Camii'ne getirdi Levent'teki. Orada on binler Sayın Sırrı Süreyya Önder'i karşıladı. Duygusal anlar yaşandı. Barışa olan özlemi biz gördük aslında. İnsanların bu yaklaşıma, bu tarza hasret olduklarını biz gördük. Aslında o dobran, racon kesen, kabadayı dilden insanların rahatsızlığını hissettik. Çünkü bu ülke 41 yıldır bir çatışma, bir şiddet, bir ölüm sarmalındadır. Bir kör savaş, bir kirlenen savaş noktasına gelmiştir ve Sırrı Süreyya Önder'in önemi işte burada ortaya çıkıyor. Sayın Öcalan'ın da dediği gibi 12 yıllık bir mesai durumları vardır. En olumsuz anda bile olumluya nasıl çevirdiğini, nasıl çalışkan olduğunu, nasıl emekçi olduğunu tüm halkımız biliyor, yakından takip ediyor. Aslında bunları çok da söylemeye gerek yok. Siyasetçilerin mi, tüm insanların mı örnek alması gereken bir şahsiyet. Sırrı Süreyya Önder kendi şahsı da bedel ödeyen biridir. Yıllarca cezaevinde kalan, işkence gören, bu son dönemde çözüm sürecinden 2015'ten sonra da cezaevine giren, aylarca cezaevinde kalan, birçok hastalıkla boğuşan biriydi. Buna rağmen karşı duran, etki tepki yaratmayacak, tepki yaratmayacak bir dile sahipti. Bu barış dili çok önemlidir. Sırrı Süreyya Önder meclisi yönetirken de böyleydi. Yani orada belki birçok meclis başkan vekili kendi partisine meyleder, kendi düşüncesine meyleder. Bazen rakip partinin vekillerine söz verme noktasında bile hassas davranır. Ama Sırrı Süreyya Önder öyle bir şahsiyet değildi. Düşüncenin, fikirlerin konuşulmasından hiçbir zaman rahatsız değildi. Ötekileştirmedikçe, karşıtlaştırmadıkça o mecliste herkese gücü oranında söz verirdi ve toplumun buna ihtiyacı var. Aslında odak noktasını yoldaşımız Sırrı Süreyya Önder bize gösteriyordu. Odak noktası budur. Özlü bir çalışma yöntemi vardı. Bu iş nasıl çözülür? Nasıl ilişki geliştirir? Birçok farklı kesimde. Zaten siz eğer bir heyetin içerisindeyseniz, bir barış elçiliği misyonunuzu oynuyorsanız tüm hassasiyetleri göz önünde bulunarak çok iyi bir perspektifle, çok iyi bir dille bu süreci yürütürsünüz. En son yapılan görüşmede 27 Şubat'taki görüşme ve kamuoyuna ilan edilen çağrı, barış ve demokratik toplum çağrısı belki Türkiye yüzyılında tek çağrıdır ve bu burada aktif rol oynayan Sayın Öcalan'ın o son cümleleri hukuki ve siyasi zeminin oluşmasına dönük kendisinin söylemesini istemesi dikkat çekicidir. Bir de şu durum vardır. Sırrı Süreyya Önder Adıyamanlıdır, Türkmendir. Birçok kesimin de bazen hedefi haline geldi. Şu an duygusal anlar yaşanıyor. Gerçekten bir duygu yoğunluğunu biz de yaşıyoruz. Birçok kesim tepkili, bazen eleştirel, bazen sert bir şekilde karşılık veriyordu ama özü kaçırıyordu. Öz neydi? Öz bu tarihte rol oynayacak mısınız, oynamayacak mısınız? Farklılıkları bir araya getirebilecek misiniz, getiremeyecek misiniz? Sırrı Süreyya Önder'in cenazesi bile bunu başardı. Yani o cenazesi birçok farklı partiyi sağdan, soldan, liberalından, Kürdünden, Türkünden, Alevisinden, Sünnisinden, Arabından devletin birçok mekanizması, birçok parti bu cenazede buluştu. İnsanların buna da özlemi vardır. Biz de Sırrı Süreyya Önder'in anısına bağlı kalacağımızı belirtelim. Onun en çok istediği, en çok görmek istediği bu coğrafyaya barışı getirmek için herkesin çaba sarf etmesi gerekiyor. Halkımızın bu noktada emek vermesi gerekiyor. Dobran dile, karşıtlaştıran dile, şova dönük siyasetin bu topluma getirdiği bir şey yoktur. Kendi mahallesine seslenen, karşıtlık üzerinden siyaset üreten, işi adeta şov siyasetine çeviren bu ülkede kaybettiriyor. Kimseye kazandırmıyor. Eğer bu ülkede anneler ağlıyorsa, gencecik insanlar yaşamını yitiriyorsa, babalar, anneler evlatlarını toprağa veriyorsa tabii ki bu siyasetin de sorumluluğu vardır. Demek ki siyaset tam örgütlenmiyor, tam bunun zemini oluşturulmuyor ama bu son dönemde heyetimizin de öncülük ettiği Sayın Pervin Buldan ve rahmetli Sırrı Süreyya Önder'in önderlik ettiği yeni bir hava yarattı. Bunu görmeliyiz. Bu sadece bir hava değil. Bir şeyler yapılabilir, olabilir, başarıya gidebilir. Özlü bir çalışmadır. Fedakarlık getirir. Birçok taraftan tepki de alabilirsiniz. Belki birçok insanın duygularına da hitap etmeyebilirsiniz. Yani sosyal medyada bazen linçlere de maruz kalabilirsiniz. Ama geri adım atmadılar. En zor dönemlerde çalışma içerisinde yer aldılar. Kendi sağlıklarını ihmal ettiler. Bu yolda kendilerine, ailelerine zaman ayırmadı ve birçok sağlık sorunu yaşadı ve şu an Sırrı Süreyya Önder gerçekliği budur. Bunu yaşatmalıyız. Herkes kendini gözden geçir. Türkiye siyasetinin tamamı kendini gözden geçirmelidir. Sırrı Süreyya Önder 100 yıllık Türkiye siyasi tarihinde benim hatırladığım kadar bu kadar farklı kesimleri bir araya getiren bir insan görünmedi. Elbette ki Tahir Elçi vardır, Hrant Dink vardır ama orada bile bazı sınırlı katılımlar vardı. Ama bugünkü katılım ve 18 günlük yoğun bakım süreci toplumun tüm kesiminden insanlar, sadece siyasetçiler, sanatçılar, göz önünde bulunan insanlar değil, halktan, farklı şehirlerden, farklı kimliklerden, farklı inançlardan insanlar akın akın hastaneye geldi. Biz bunu örgütlemeliyiz artık. Bunun çalışmasını yapmalıyız. Özlü çalışmalıyız. Sırrı Süreyya Önder nasıl bu süreci ilmek ilmek gördüler, buraya getirdiler.
Sayın Öcalan'la olan ilişkisini de vurgulamak lazım. Birçok kişinin Sırrı Süreyya Önder'e karşı kullandığı bir deyimi vardı. Adeta ilişki bence o ilişkisiydi. Bilmiyorum ne kadar nasıl anlaşılır. Baba oğul ilişkisi gibi. Buradan Sayın Öcalan'ın da bu noktada hassas olduğunu, üzüldüğünü, toplum gibi, hepimiz gibi düşünüyorum. Ve 11 yıllık bir çalışmanın, bir mesainin nasıl yapıldığı, hangi zorluklar yapıldığı. Arada kesintiler de oldu. Belki düşünsel olarak, fikirsel olarak birlikteydiler. Bunun çalışmasını yürüttüler. Ama 2015'ten sonra son döneme kadar da bir şiddetin dozajının arttığı bir dönemi yaşadık. Tüm siyasetçiler yaşadı. Kürt kadın siyasetçileri yaşadı. Birçok parti eş genel başkanlarımız tutuklandı, milletvekillerimiz tutuklandı, belediye eş başkanlarımız tutuklandı, halktan insanlar tutuklandı, savaş her yere yayıldı. Adı konulmayan şeyler yaşandı. Burada belki söyleyemiyoruz. Biz o dönemde bölgede siyasetin içerisindeydik. Ben Mardin İl Eş Başkanıydım yani. Nusaybin'de, Derik'te, Kerboran, Dargeçit'te ve Cizre'de bize yakın ilçelerde, Surdu, İdil'de çok büyük acılar yaşandı. Bunları hepsini gören siyasetçilerin bir kısmı tutuklandı ve Sırrı Süreyya Önder de bunları gördü ve bunun çözüme kavuşturulması için rol ve misyon oynadı. Biz de bu anılara bağlı kalmalıyız ve bu işe daha ciddi asılarak barış nasıl inşa edilir? Sırrı Süreyya Önder bölgenin insanıdır. Bölge bir gülistan bahçesi gibidir. Çok renklidir. İçinde farklı inançlar var, farklı diller var, farklı kimlikler var, farklı düşünceler vardır ve bunların hepsi Sırrı Süreyya Önder yoldaşımızda mevcuttu. Büyük bir bilgi birikimi de vardı. Yani tüm toplumların hikayesini bilirdi. Kürtlerin hikayesini bilirdi, Türkmenlerin hikayesini bilirdi, Arapların hikayesini bilirdi. Tüm farklı inançların hikayesini bilirdi ve en büyüğü de bu coğrafyanın gerçekliğini bilirdi. Yaklaşımı buna dönüktü. Yani kendisi de bir Türkmendi. Belki Türkiye'nin birçok kesimi Sırrı Süreyya Önder'i bir Kürt olarak biliyordu. Ama Kürdün sorununu yaşayan, Kürdü iyi tanıyan, yaşadıklarını iyi tanıyan biri olduğu için Kürt meselesini sürekli gündemde tutan, demokratik yol ve yöntemlerle çözülmesini savunan biriydi. O bölge bizim de Adıyaman'a çok yakınız. Aramızda 90 kilometre var. Halfeti'de de Türkmenler var. Bozova'da da birkaç tane Türkmen köyü var. Adıyaman'da da Türkmen var. Gerçekten Anadolu'nun özlü bir halkıdır. Yani bizim bu bahsettiğimiz aşırı milliyetçi duygularla dolduruşa getirilmiş bir yaklaşımları yoktur. Öz ve öz Anadolu'nun, bölgenin insanlarıydı. Bu gerçekliği bilirler. Şu anda öyledir. Halfeti'nin %10-15 civarında bir Türkmen gerçekliği vardır. Kürtlerle yıllardır, 10 yıllardır birlikte yaşarlar. Bozova'da öyledir, Adıyaman'da öyledir. Hiçbir dönem sorun yaşanmamıştır. Karşılıklı birbirini kabul eden, birbiriyle yaşayan ve bu yaşamı içselleştiren bir gerçekliği vardır. Maalesef Türkiye'de kabullenmek istenmeyen şey bugüne kadar buydu. Yani bir tekçi anlayış vardır. Herkesi bir kalıba koyma.
Yani sadece bunu etnik ve inansal anlamda değerlendirmeyin. Toplumun tamamı. Kadınları bir kalıba koyma, erkekleri bir kalıba koyma. Kadının kendi görev sorumluluğu vardır, erkeğin kendi görev sorumluluğu vardır. Çocukların kendi görev sorumluluğu vardır. İşte bu kalıp bu coğrafyaya uymuyor. Bu kıyafet bu coğrafyaya dar geliyor. Bu anlatılıyordu, bunu anlatıyordu, bunu ifade ediyordu. Defaatle anlatıyordu. En karşıtına bile anlatıyordu. Mecliste anlatıyordu. Mecliste arkadaşlarımız bazen Kürtçe konuşuyordu. Muhalefet partilerin bir kısmı buna itiraz ediyordu. Kendisi zaten mecliste buna dönük ben bir kişinin ana dilde selamlamasını, konuşmasını nasıl engelleyebilirim? Nasıl dur diyebilirim? İşte bu kalıplara kendi tarzıyla, kendi diliyle, kendi yaklaşımıyla itiraz ediyordu. En karşı duranı da bir noktaya getiriyordu. Karşıtlık üzerine siyaset yapmıyordu. Belki kimi zaman duygusuyla, kimi zaman bilgisiyle, kimi zaman tarzıyla, jestiyle, mimikleriyle toplumda etkili bir figürdü. İnsanları etkiliyordu. Bazen bir espriyle onlarca mesaj veriyordu. Sadece gülüp geçinilecek espriler değildi bunlar. Gülerek aynı zamanda düşündürerek yapıyordu bunu. Sizi derin bir sorgulamaya da sevk ediyordu. İşte toplumda böyle şahsiyetler maalesef Sayın Kışanak az yetişiyor. Yani Sırrı Süreyya Önder'in elbette ki yeri doldurulamayacak. Ama feyz alınması gereken bir karakterdir. Bir siyaset tarzı, sanat tarzı vardır. Sanatta da belki de istediğini yapamadı. Birçok merkezi sanat anlayışı da onu sınırladı. Belki bu ülkeye, bu coğrafyaya daha fazla faydası olacaktı. Hem sanatsal anlamda hem siyasal anlamda. Maalesef bazen siz hapsediliyorsunuz. Alanınız daraltılıyor. Ama bu son 6 ayda, 5 ayda hiçbir şey olmamışsa bile her şey konuşuluyor şu an. İnsanlar konuşuyor, barıştan bahsediyor, özgürlüklerden bahsediyor. Sizin bahsettiğiniz gibi barış ve demokratik toplum çağrısı bir atmosfer oluşturdu. İşte buna katkıları, buna öncülük etmeleri. Buradan herkesin, sürekli söylüyorum, örnek alması gerekiyor. Mütevaziliğini, giyiminden tutun, oturuşuna, kalkışına kadar yaşamının tamamı mütevazidir yani.
Vardı.
Vekilliğe olan bakış açısını değiştirdi. Belki partimiz genel anlamda ama Sırrı Süreyya Önder bir esnaf lokantası, üzerinde deri ceketi, normal bir gömlek, normal bir ayakkabı. Yani o tabular kırıldı, kısmen kırıldı. Şu an tamamen kırıldı demiyoruz. Toplumu ben bir noktaya getirdiğini düşünüyorum. Toplumda müthiş bir karşılık. O yeteneğiyle toplumu bir araya getirdi. Farklı kesimleri bir araya getirdi. Büyük bir emek verdi, büyük bir mücadele yürüttü. Çalışkan, özlü biriydi. Bundan sonrası bizlere bağlı, yol arkadaşlarına bağlı, yoldaşlarına bağlı. O özveriyi gösterirsek özlemini duyduğu, hayalini ettiği barışı getirebiliriz. Bu ülkeyi yaşanılabilir bir ülke haline getirebiliriz. Bu ülkenin kendi rönesansını yaşamasına vesile olabiliriz. Bu ülkede karşıtlıklar üzerine siyaset üretme dönemi biter. Tabii bunlar iddialı şeylerdir. Şu an Sırrı Süreyya Önder Yoldaşımız bir kapı açtı, bir noktaya getirdi. On binlerce insan vardı bugün. Hep birazdan barışa dönük sloganlar, temenniler dile getiriliyordu. Şimdi bunu örmek lazım. Kendisi nasıl ilmek ilmek örüp bu noktaya getirdiyse bunu daha da toplumsallaştırmak lazım. Barış pasif bir şey değildir. Şimdi toplumda sanki böyle algılanıyor. Oturarak, evden çıkmayarak, bir şey yapmayarak barış gelmez. Sadece tarafların arasında yapılacak anlaşmayla barış gelmez. Elbette ki önemlidir. Taraflar buna öncülük yapacak, aktörler buna öncülük yapacak. Belki birçok noktada istişareler edilecek. Ama bu barışın toplumda örgütlenmesi, mahallede, sokakta, evde örgütlenmesi bu barışı garanti altına alır. Bu sorunlarımızı hep birlikte çözeriz. Bu ülkenin yumuşak karnını ortadan kaldırırız. Kürtler de ölüme aşık bir halk değildir. Kürtler de ölüme sevdalı bir halk değildir. Türkler de öyle değildir. Türkler, Kürtler, Araplar böyle değildir. Yıllardır, 41 yıldır yapılamayanı yapmak lazım. Savaşıldı, kayıplar yaşandı. On binlerce insan yaşamını yitirdi. Yüzlerce köy boşaltıldı. 2015'te bunun, 15-16'da bunun canlı tanığıyız. Bir tek yapılmayan şey yumruklar gevşetilmemişti. Diyalog zemini oluşturulmamıştı. Barışın ihtimali konuşulmamıştı. Elbette ki zaman zaman yapıldı. 2009'da yapıldı, 93'te kimi girişimlerle yapıldı, 2013-15'te yapıldı. Şu an 4-5 aydır bu süreci yaşıyoruz. Akibetin aynısı olmaması için hassasiyetle çalışmamız gerekiyor. Tedbirli hareket etmemiz gerekiyor. Barışı örgütlemeliyiz. Barış pasif bir şey değildir, aktif bir şeydir. Siz barışı toplumla birlikte, sadece topluma enjekte etme anlamında söylemiyorum ben. Bu enjekteyle propaganda yürüyecek bir mesele değil. Barışın kıymetini, önemini, barışın olmazsa olmazlığını biz toplumda örgütleyip anlatırsak, toplum da bize geri dönüt olarak bir şeyler aktarsa, bir noktada barışı büyütürsek barış garanti altına alınmış olur. O zaman Sırrı Süreyya Önder'in hayallerini biz gerçekleştirmiş oluruz. Binlerce bu yolda yaşamını yitiren insanların hayallerini gerçekleştirmiş oluruz. Binlerce insan bu ülkede siyasi görüşlerinden dolayı cezaevine girdi. Büyük bedeller ödediler. Büyük acılar yaşadılar. Telafisi olmayan acılar bu ülkede yakın tarihte açlık grevleri oldu cezaevlerinde. İşte biz bunları anlatmalıyız. Bir tarafta savaş, çatışma, kan, gözyaşı, ölüm. Bir tarafta bunun yerine yaşamı, güzeli, barışı, demokrasiyi getirebilecek miyiz? İşte bunlar çok önemlidir. Elbette ki Sırrı Süreyya Önder bu meseleyi toplumsallaştırdı, insanları bir araya getirdi, siyasi partileri bir araya getirdi ve birçok siyasi parti özellikle muhalefet üzerindeki sert politikalara rağmen bu sürece destek veriyor. Bu sürecin karşısında değil. Bugün CHP Genel Başkanı Sayın Özgür Özel'e yapılan saldırıyı kınıyorum. Bu saldırıyı parti olarak da kabul etmiyoruz. Şiddeti hiçbir zeminde Doğru bulmuyoruz. Maalesef bugün yaşanmaması gereken bir olay yaşandı. Lakin CHP Genel Başkanı Özgür Özel olaydan sonra camiye de geldi. Törene de katıldı. Cevabını orada verdi zaten. İl binasında da açıklamasını yaptı. Aslında insanların temenniden çıkarıp artık barışın tesis edilmesi için adım atılmasını istiyor ve toplumsal yapı hazır. Birçok siyasi parti hazır. Bakınız AK Parti orada, kendi Cumhur İttifakı bileşeni orada, CHP destek veriyor, DEVA katkı sunuyor, Gelecek. Yani küçük bir azınlığın dışında onların da kısmen ikna edilmesi gerekiyor. Siyasi partilerin büyük çoğunluğunda bir konsensus var. Bunu biz yapılan çalışmaya bağlıyoruz aynı zamanda. Yapılan çalışma, temas, diyalog, İmralı Adası'na giden heyet döndükten sonra siyasi partilerin hemen hemen birçoğuyla görüşme gerçekleştirdi, emek sarf etti ve bunun sonucunu alıyoruz. Ama barışa bir özlem var. Temenni olarak kalmaması için sorumluluk almak gerekiyor. Bu sorumluluklar kimisi şart, koşul diyor. Bunlar belki birilerini rahatsız edebiliyor. Toplumun ihtiyaçları var, siyasetin ihtiyaçları var, toplumun talepleri var. Bunlar karşılanmalıdır. İnsanlar çok şey istemiyor aslında. İnsanlar yaşadığı coğrafyada doğduğu dille konuşmak istiyor. Kendi bölgesinde söz sahibi olmak istiyor. Kendisiyle ilgili kararları kendileri vermek istiyor. Sadece bu Kürtler için geçerli değil. Bir Trabzon'da kendiyle ilgili kararları kendi vermelidir. Trabzon'u ilgilendiren ya da Samsun'u ilgilendiren, o şehri ilgilendiren kararlar niye hep bir yerden alınsın? Halk o kararları almalıdır. İşte biz bunun için çalışıyoruz. Sırrı Süreyya Önder bunun için çalıştı. Bunun için emek verdi ve en nihayetinde bu barışı görmedi ama bizim borcumuz var, çalışacağız, emek vereceğiz, mücadele edeceğiz. Binler oradaydı. Bu sadece bir duygusal bağlılık değil, aynı zamanda bir düşünsel bağlılıktır. Duygu ve düşüncenin birleştiği, bütünleştiği mekandır. Sadece barış diliyle alakalı değil. Elbette ki barış dilinin önemi, kıymeti, anlamı vardır. İnsanlara müthiş bir ilgi uyandırıyor ama bunun bir background'ı vardır. İnşa edilmeye çalışılan toplum, barış ve demokratik toplum. Çok kere tekrar ediyoruz. Belki hangi kavramlarla, farklı kavramlarla açıklarız bilmiyorum. Toplumdaki farklılıkları zenginlik olarak kabul edecek miyiz, etmeyecek miyiz? Mesele burada tıkanıyor. Bu var olan zenginliğe saygı duyacak mıyız, duymayacak mıyız? Bakın sadece Türkiye değil, Orta Doğu'nun tamamı şu an halklar birbirinin gırtlağına yapışmış ya da oluşturulan sistemler birbirine karşı kullandırılıyor. Suriye'nin durumu ortadadır.
Durzilere tahammül edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Alevileri kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Kürtleri diliyle, inancıyla kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Ya da İslam inancına mensup olanları kabul edecek misiniz, etmeyecek misiniz? Mesele buradadır yani. Temel motto da budur. Demokratik toplum bunu ifade eder. Demokratik ulus bunu ifade eder. Cumhuriyetin demokratikleştirilmesi bunu ifade eder. Red, inkar, imhanın karşısındadır. Senin dilini kabul etmezse, senin inancını kabul etmezse, senin düşünceni kabul etmezse çözüm gelmiyor. İşte bunları topluma yavaş yavaş anlatıldı. Bir noktaya geldi. Önümüz açıldı yani. DEM Parti'nin önü müthiş açılmış. Kürt siyasetinin önü ilginç bir şekilde açılmıştır. Her yerde kendimizi anlatabiliriz artık. Sadece bölgede değil, sadece Kürtlere değil, Türkiye toplumuna kendimizi anlatmanın koşulları oluşmuştur. İşte sizin aracılığınızla anlatmaya çalışıyoruz. Türkiye'nin tamamına yayın yapan bir kanalda bunu anlatıyoruz. Nereye kadar gidecek bu iş? 41 yıldır çözümü için emek veren, mücadele veren insanlar vardı. Şunu da belirteyim. AK Parti bir inisiyatif almış ortağıyla birlikte. CHP bunun karşısında durmuyor. Ben varım, meclisi de bu işin içine katalım diyor. Diğer partiler, grubu olmayan partiler de bunu söylüyor. DEM Parti'nin en büyük kuruluş amaçlarından biridir yaşanılabilir bir ülke, yeni bir toplum düzeni. Ama mühendisel anlamda söylemiyoruz. Öze dönmemiz gerekiyor. Ne zaman biz öze dönersek o zaman birçok şeyi çözeriz. Ben bunu mecliste de söyledim. Burada da açayım yani bazen bazı refleksler gelişiyor Kürtlerin birliğine dönük. Kürtlerin birliği Türkiye'ye zarar getirmiyor ki. Türkiye'ye fayda getiriyor. Kürtler demokratik değerler noktasında birliğini inşa ediyor. Kürtler içerisinde de çok farklılıklar vardır. İnansal anlamda da farklılıklar vardır. Ezidi Kürtler vardır, Alevi Kürtler vardır, Sünni Kürtler vardır. Kendi içinde kullandığı ağızlar vardır. Farklı siyasi partiler vardır. Bunların zımmi bir noktada bir araya gelmesi Türkiye'ye katkı sunar, diğer ülkelere katkı sunar. Bunu tarihte biz görüyoruz. İdris-i Bitlis meselesinde 16 beyliğin bir araya gelmesi ve muhatap olarak Osmanlı hükümdarıyla oturması, konuşması, kendi kendilerini yönetme koşullarını oluşturmalarını görüyoruz. Bu problem değildir. İşte bunları daha estetik bir dille, daha ince bir dille Sırrı Süreyya anlatıyordu. Tabii ki en olumsuz koşullarda olumluya çevirme meselesi, bu kadar kaosun olduğu, her gün farklı bir gündemin olduğu, farklı bir problemin olduğu süreçte ülkenin şu an bu meseleleri konuşması bile kıymetlidir. Sırrı Süreyya Önder sadece ülkeyi bütünleştirmedi, bir araya getirmedi. Bakınız, dikkat ederseniz Sayın Öcalan'ın da başsağlığı mesajı salonda okundu. Sayın Mesut Barzani'nin de başsağlığı mesajı okundu.
Bafel Talabani'nin de mesajı okundu. Aslında Kürtleri de bir araya getirdi. Heyet gidip Kürtlerle de ziyaret gerçekleştirdi. Büyük bir emekçi, barış emekçisi arkadaşlarımız sürekli söylüyor. İnsanlar sahip çıktı. İnsanlar artık bu şeylere sahip çıkıyor. İnsanlar karşıtlaştıran, kutuplaştıran yaklaşımlardan yoruldu. Toplumun gerçek problemleri, problemlere nasıl ineriz? Halk gibi halkın içinde yaşayan bir karakteri vardı. Arkadaşlarımız anlatıyor. Gerçekten öyleydi. Sokaktaydı, esnaf lokantasındaydı, kafeteryadaydı. Yani aslında sıradan yaşam değil, olağan bir yaşam. Olağan bir yaşamın içerisindeydi. Belki başkaları olağanüstü yaşıyor. Pozitif olarak olağanüstü yaşıyor. Bir milletvekili, bir meclis başkan vekili, bir belediye başkanı, özellikle bazı temsiliyeti olan statüler. Bu çok önemliydi, kıymetliydi. Çalışmamız gerekiyor. Tabii ki buraya kadar getirdi. Tecrübelerinden yararlanmamız gerekiyor. Aktif bir şekilde bu hikayeyi sonuna kadar götürmemiz gerekiyor. Anlatarak, istişare yaparak sonuna kadar götürmemiz gerekiyor. Yani bardağa ben çok olumsuz tarafından da bakmak istemiyorum. Bu son 6 ayda konuşulanlar, tartışılanlar, Sayın Öcalan'la gerçekleşen görüşmelerde büyük katkısı vardı. Hatta son aile ziyaretinde kendisiyle de konuşmuştuk. Dedik aile ziyareti ihtimali var Sayın Başkan. Babam da gelmek istiyor. 76 yaşında, o da 75 yaşında. Yani biz gideceğiz, en azından siz bir görüşme gerçekleştirirseniz biz iki kişi gidersek çok iyi olur. Yani hem babam da sevinmiş olur. Belki Sayın Öcalan da kardeşini görmüş olur. O dedi bu %90 hallederim ben dedi. Tabii üzerinden 24 saat geçmeden aradı. Dedi Ömer Vekil hazırdır. Siz hazırlığınızı yapın. Bu tarihte görüşme olacak. Yani her tarafa bir katkısı, olumlu katkısı vardı. Bu saatten sonra elbet bir duygu yoğunluğu var. İnsan inanamıyor. Bu 18 günde bir anda aslında ayakları üzerindeydi, çalışıyordu, süreci yürütüyordu. Bir aktördü ve insanlara umut veriyordu. 18 gün önce yaşanan sağlık problemi bu noktaya getirdi. Bundan sonrasını nasıl inşa ederiz, nasıl oluştururuz, bu işi nasıl garantiye alırız? Sonuç itibarıyla Sayın Öcalan da diyor bu barış eğer olacaksa Sırrı Süreyya Önder'e atfedilmelidir. Yarı yolda bırakılmamalıdır, sonuca gitmelidir. Bu hikayeyi buraya kadar anlattı. Elbette ki yeri doldurulmayacaktır, doldurulamaz. Ama ileri götürmemiz gerekiyor. Sonuçlandırmamız gerekiyor. Çünkü bu iş hayat memat meselesidir. Kendisi bu yolda kendisine zaman ayırmayarak, sağlık sorunların üzerinde durmayarak canı pahasına katkı sundu. İmralı'ya gidip geliyordu. Kürdistan Bölgesel Yönetimine gitti. Birçok yere gitti ve biz bu meseleyi sonuca götürmeliyiz. Bu noktada kimse bonkör olmamalıdır. Üstten konuşmamalıdır yani. İnsanlar yaşamını yitiriyor. İnsanlar bedel ödüyor. İnsanlar can veriyor ve Sırrı Başkan bu noktada hassas biriydi. Bazen arkaya da gelirdi, hitap ederdi. Halo Ömer derdi. Ömer dayı derdi, durum nasıl? Biz kendisine sorardık. Yani herkese onun diliyle yaklaşırdı. Bunu bilen hem dil hem içerik itibariyle çok güçlü bir karakterdi. Bilmiyorum, toplumun ihtiyacı var böyle insanlara, böyle karakterlere, derinliği olan, çözüm gücü olan insanlara ihtiyacı vardır. Çözüm gücü olmak gerekiyor topluma. Bunu bize öğretti. Belki birçok siyasetçi örnek alacak, birçok insan örnek alacak. Bilmiyorum. Bu akşam insanlar yatarken belki kendini de sorgulayacak. Yani kendi dobran dilini, üstenci dilini, yani toplumun tüm kesimleri için ben söylüyorum. Mütevazilik nedir, nasıl yaşanır? Toplum nedir, toplumsallık nedir? Toplum içinde nasıl yaşanır? Belki bunları hepsini bize sorgulatacak ve bu yaşamın nasıl yaşanması gerektiğini ve nasıl yaşanmaması gerektiğini bence kıymet vermek lazım. Bu noktaya gelmeden siyasetçiler de, insanlarımız da, toplumumuz da birbirine kıymet vermelidir, birbirine değer vermelidir. Başta da biz söyledik. Birçok noktada itham da ediliyor. Yani sosyal medyada linç edilme meseleleri tüm birçok kesimden, yani hani en uç kesimdeki insanlar bile böyle aşırı bir şekilde hakaretvari noktalara götürüyordu. Ama o bildiği, inandığı yolda yürüyordu. Çünkü attığı adımlar sağlamdı. Şu an biz barış koşullarını konuşuyoruz. Bir yıl öncesini, 1,5 yıl öncesini, 2 yıl öncesini hatırlarız. Ben 5-6 yıldır milletvekilliği yapıyorum. Zemin çok kötüydü ama son süreçte 6-7 aydır devam eden sürecin öncülerinden, aktörlerindendir. Bunu hep birlikte yürütmemiz gerekiyor. Bu anıya bağlı kalmamız gerekiyor. Bunu sadece sözle değil, pratikle yapmamız gerekiyor. Nasıl o kendi meselesi haline getirdi, pratiği ve eylemiyle bu noktaya getirdi. Bizim de bu sorumlulukla hareket edeceğimizi tüm toplum bilmelidir. Toplumla birlikte, partimizle birlikte bu başlattığı süreci başarıya ve sonuca götürmemiz gerekiyor. Sırrı Süreyya Önder'in anısına bağlı kalacağımızı belirtebiliriz. En büyük anı, en büyük talebi, en büyük arzusu onurlu bir barıştı. Bu onurlu barışın inşa edilmesi için, oluşturulması için, garanti altına alınması için mücadelemize devam edeceğiz.
Siyaset de bir mücadele yönteminin en yoğunlaşmış halidir. Biz Sırrı Süreyya Önder'in hayallerini, rüyalarını gerçekleştirmek için elimizden geleni yapacağız. Tabii ki acımız büyük, bir duygu yoğunluğu var. Hepimiz üzülüyoruz. Lakin Sırrı Süreyya Önder'in fikirleri, düşünceleri ortadadır. Talepleri, arzuları herkes bilmektedir. Bunu tüm zeminlerde dile getireceğiz, mücadelesini vereceğiz ve çalışmalarımızı her zaman Sırrı Süreyya Önder mottosuyla sürdüreceğiz. Bunları ben belirtebilirim. Çalışmaktan, mücadele etmekten başka çaremiz yok. En büyük cevabımız pratiğimizde olur. Anısını yaşatmak, barışı inşayla olur, çözümü inşayla olur. Bu ülkede kan akmazsa onun istekleri gerçekleşmiş olur. Biz de bunun mücadelesini vereceğiz.